Televizyon ekran ışığı, telefon ekran ışığı bizim zihnimize şu an burası daha gündüz ve uyumamalısın mesajını veriyor. O ekran ışığı dediğimiz yansıma. Benim önerdiğim uyku hijyeni dediğim uyku ortamını sağlayacak düzeneğin oluşması çok önemli. İşte kendime ait bir odam var mı? Ya da işte karanlık bir ortam bizler için oldukça önemli.
Merhabalar Elvan Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Bugün yine bir psikolojiyle ilgili size birkaç sorumuz olacak.
Tabii.
Hazırsanız ilk sorumuzla başlıyorum.
<laughs> Hazırım. Sınırlı sürede cevaplayabildiğim kadar doğru bilgiyi aktarmak istiyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz. İlk sorumuzla başlıyorum. Düzenli uykunun ruh sağlığımız açısından önemi nedir? Uykumuzu nasıl düzenleriz?
Şimdi aslında yapılan son çalışmalarda uyku ile stresin birbiriyle ilişkili olduğuna dair elde ettiğimiz veriler var. Nasıl birbiriyle ilişki? Uykusuzluğun stresi etkilediğini, stresin de uykusuzluğu arttırdığına dair bir takım elde ettiğimiz sonuçlar var yapılan çalışmalarda. Şimdi vücut, yani stresli bir durumdayken kişinin vücudunda kortizol seviyesi yükseliyor ve bu kortizol seviyesinin yüksekliğine bağlı olarak da kişide aşırı enerjik bir olma haline dayanarak yatağa yattığında uykumun gelmemesi, işte uykusuzluğun olması en önemli sonuçlardan bir tanesi. Ama burada şu çok önemli. Bana uykusuzluk nedeniyle başvuran danışanlarıma gerçekten yaşamış olduklarını hissettikleri stresin uykuyla ilişkisini anlamalarını istiyorum. Çünkü bazen vücudumuzda hissettiğimiz stresin uykuyla ilişkisi olmayabiliyor. Bunun için nelere bakmalıyız? Önce benim önerdiğim uyku hijyeni dediğim uyku ortamını sağlayacak düzeneğin oluşması çok önemli. İşte kendime ait bir odam var mı? Ya da işte karanlık bir ortam bizler için oldukça önemli. Uyku düzeninin ve uyku kalitesinin oluşmasında. Neden? Çünkü bazen uykuya dalmakta güçlük çeken bireyler kendisinin uykuya dalması için bir takım aktiviteler bulabiliyorlar. Bunların başında mesela yatağın içinde telefonla oynamak geliyor.
Televizyon izlemek diyecektim ben de tam.
Televizyon izlemek, evet, artık yatak odalarında televizyon bulunduruyoruz. Yeni yeni oluşan döngüler bunlar bizim hayatımızda. Şimdi televizyon ekran ışığı, telefon ekran ışığı bizim zihnimize şu an burası daha gündüz ve uyumamalısın mesajını veriyor. O ekran ışığı dediğimiz yansıma. O yüzden uyumayı güçleştiriyor.
Aksine uyumayı güçleştiriyor yani.
Aynen öyle. O yüzden biz muhakkak karanlık bir ortam, daha sessiz bir ortam, uykuya geçişi kolaylaştırdığını söylüyoruz. Neden uykuyu dalmak ya da uyku düzeninin düzenli olması bizler ve stresimiz açısından önemli? Bizlerin söylediği REM uykusu kalitesi dediğimiz uykunun tam olarak kişi tarafından tamamlanmamış olması günlük yaşam içerisindeki bir takım koordinasyon bozukluklarına, kopukluklarına neden olabilir. Dikkatte dağınıklığa sebep olabilir, odaklanma problemi ortaya çıkartabilir ve kişi de bunlar sonucunda kendini gergin ve stresli hissedecektir.
O yüzden uyku saati dilimi içerisinde, yani gün karardığında, gece olduğunda uykunun düzenli sağlanmış olması ve o REM kalitesini almış olması bireyin ruh sağlığı için oldukça önemli.
Peki bu ekranlarla ilgili mesela ne yapabiliriz? Ne kadar süre önceden belki uzaklaşmak lazım bu ekranlardan?
Şöyle, ben kesinlikle ve yapılan çalışmalar yatağa girmeden bir 15-20 dakika önce o ekran ışığından uzaklaşmamız gerektiğini söylüyor. Aslında o 15-20 dakikalık süreçte işte günü bitirdiğimizde kendimize ayıracağımız o hijyen alanı dediğimiz alanı kapsıyor. İşte dişlerimizi fırçalamak, belki yüzümüzü temizlemek, pijamalarımızı giymek, bir bardak suyumuzu içmek. Hani o günlük yaşamı tamamladığımız noktada 15-20 dakikayı da tamamlıyor. Sonrasında uykuya geçtiğimizde karanlık bir ortamda olmak bizim ajite eden ya da işte uykuya geçmemizi zorlaştıran etkenlerden bir tanesi ise burada ekrana bakmak yerine kitap okumayı tercih edebiliriz. Ya da işte uyku arkadaşı bazen çocuklar için uyguladığımız ve tavsiye ettiğimiz yöntemler ama biz yetişkinlerde de kullanıyoruz. Bir uyku arkadaşı belirleyebiliriz.
Oyuncak gibi bir şey, evet hocam.
Oyuncak da olabilir. Bu bir battaniye, bir peluş yastık olabilir.
<laughs>
Hatta bazen danışanlarımızda birden fazla yastıkla uyuduğunu dair bilgiler vardır. Bu uyku arkadaşı olarak seçilmiş olabilir. Ama 15-20 dakika o ekran ışığı dediğimiz ışıktan uzak kalmak yeterli olacaktır.
Uykuyu daha iyi hale getirmek için önerilen bir takım takviyeler var. Melatonin gibi. Bunlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Öneriyor musunuz?
Kesinlikle bir tıp hekiminin bu soruya cevap vermesini çok önemsiyorum. Ama benim de söyleyebileceğim bilgi olarak kesinlikle bizler de danışanlarımızın bir psikiyatri hekim desteğiyle uyku hormonu kullanmasını oldukça olumlu ve verimli sonuçlarını alıyoruz. Onun haricinde bir de son olarak şunu eklemek istiyorum. Hani belki gün içerisindeki yediğimiz besinler ya da uykuya geçişteki yaklaşan o sürede tükettiğimiz besinler de bizim uyku kalitemizi etkileyecektir. O yüzden akşam vakitlerinde daha hafif, daha sağlıklı beslenmeye özen gösterirsek uykuya geçişimizde, hatta uyku kalitemizde gece o uyanma süremizi de azaltacağı için daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum.
Belli bir süre önceden de yemek yemeyi bırakmak, kesmek mi gerek?
Kesinlikle kesmek gerek. Çünkü aslında uykuya yakın süreçte tükettiğimiz sıvı bizim uyku içerisinde defalarca kez lavaboya kalkmamızı sağlayacaktır ve bu da bizim REM uykumuzun bölünmesine sebep olacaktır. Ya da yediğimiz ağır besinler midemizde çok fazla şişkinliğe neden olup ya da farklı hissetmemizi sağlayacağı için rahatsızlık hissi oluşturacaktır ve uyku kalitemizi bozacaktır. Kanalımıza abone olmanızı, beğenilerinizi ve yorum yapmanızı bekliyoruz. Bize.